Ya Tutarsa Podcast kanalımıza hoş geldiniz. Bu bölümde Sokak Röportajlarında Etik, Gençler ve Komplo Teorileri konusunun ikinci ve son bölümünü dinleyeceksiniz. Programı hazırlayanlar Oğuz, Azezel ve Hakan. Keyifli dinlemeler dileriz.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk eğer
Mustafa Kemal Atatürk mü? Siz ismine Kemal mi dediniz?
kimden bahsediyorsun? Evet.
İsmini bilmediğiniz bir insanı savunamazsınız. bin dokuz yüz otuz.
Görevlisiyim, sen benim Atatürk'üme dil uzatamazsın kardeşim.
Ben ilkokuldan, ben ben ilkokuldan, ben ilkokuldan
Sen benim Mustafa Kemal'ime dil uzatamazsın. O bu ülkeyi kurtaran liderdir. O kadar.
slogan bin dokuz yüz yirmi üç yılında Mustafa Kemal ile başladı bu cehalet. Halkın cahil bırakılması Mustafa Kemal ile başladı.
Yani
Nasıl başladı diyeceksin. Yine oranlardan bahsedeyim.
Abi ondan önce oku- okuma oranı çok düşüktü. Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra yükseldi ama.
Oranlardan bahsedeyim. Dur yüksek.
Yüzde beş.
Öyle mi?
Osmanlı zamanında okuma oranı yüzde beşti.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yetmiyor kardeşim, yetmiyor.
Sen niye bağırıyorsun? Bağırmaya gerek yok. Ya niye bağırıyorsun?
Ne alakası var dayı?
Bağırmaya gerek yok.
İki tane çocuk var, ev kira, fatura, nereden geçineceksin?
Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim.
Oğuz Bey'den, yani eğer konu çok dağılmayacaksa söylediğim birkaç konu vardı. Aslında Azazel Bey konuyu özetlemiş oldu yani. İşte dış güçler, Batı'nın kıskanıyor olması da Lozan kapsamında aslında verilmiş şeylerden, öyle düşünün. Ben Lozan deyince aklıma şu da geldi, biliyor musunuz? Yani bilginin bu kadar hızlı transfer, yani doğru ve yanlış bilginin önemli değil. Ama bilgiye ulaşımın artık saliselerle ölçüldüğü, ışık hızlarıyla ölçüldüğü bir zaman insanların kulaktan dolma bilgilere itimat ediyor olması da ayrıca bir şey, yani trajikomik bir şey aslında. Defalarca bunu deneyebilirler. Defalarca bunu teyit edebilirler. Her neyse, Atatürk konusuna girmek ister misin Oğuz Bey? Neden? Yani bu sizce belli bir çevrenin gündeminden ne zaman düşecek? Veya bu düşmeyecek? Neden bazı ikonik isimler sürekli hırpalanıyor ve sürekli tekrar şeyi veriliyor, harlanıyor tabiri caizse? Başka şeyler de var da söylemek istemiyorum ama buradan siz bir yol bulmak ister misiniz? Çünkü sizin asıl başka bir konunuz var. Buraya kısa bir değinmenizi istiyorum.
Ya şimdi Atatürk konusunda meseleye şöyle bakıyorum ben. Belli bir kesim Atatürk'le uğraştıkları kadar şeytanla uğraşmıyorlar. Atatürk'le uğraştıkları kadar kendi nefisleriyle uğraşmıyorlar. Atatürk'le uğraştıkları kadar İşte saydığınız gıybettir, iftiraydır, yalandır, rüşvettir, hırsızlıktır, arsızlıktır, ahlaksızlıktır. Bunların hiçbiriyle uğraşmıyorlar mesela. Yani aslında hırsızlığın daha kötü olduğunu, ahlaksızlığın daha kötü olduğunu, işte e, ne bileyim rüşvetin daha kötü olduğunu falan farkında değiller. Yani Atatürk bu ülkede işte on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz'la birlikte yani sahneye çıkmış. Daha sonra otuz sekiz yılında da dünya sahnesinden çekilmiş. Ülke için ciddi fedakarlıklar yapmış. Canını dişine takmış. Kendi özel hayatından ciddi fedakarlıklar yaparak belki daha güzel yaşayabilecekken, daha rahat yaşayabilecekken yani bir, o gün bir İngilizlerin veya Amerikalıların teklifini kabul etmeyerek, reddederek falan. Tabii bu işte bu da tartışılıyor, bunu da tartışıyorlar. Belli bir kesimin sürekli hedefinde olan bir isim Atatürk. Dönüp, dönüp bakıyorum sürekli. Yani insandır, hatası olamaz mı? Hep şahsi hayatıyla, özel hayatıyla alakalı işte yorumların yapıldığını görüyorum. Ya abi herkes dönsün kendi özel hayatına baksın. Şimdi ağzımı bozmak istemiyorum. Yani tabii izleyicilerimiz de nezih takip eden insanlar da onları da olumsuz etkilemek istemiyorum. Ama hiç kimse kendi hayatına bakmıyor. Kendi yaşadık, yaşantısına bakmıyor. Kendi konuştuklarına, kendi söylediklerine bakmıyor. Atatürk işte şunu yapmış, Atatürk bunu yapmış. Ya arkadaş, herkes önce dönsün bir kendi hayatına baksın. Ondan sonra hani yorum yapsın diye düşünüyorum ben. Hataları var mı? Elbette hataları var. Çünkü o bir insandı. Birilerinin kutsallaştırdığı, kutsadığı gibi, ilahi bir noktaya koyduğu gibi bir noktaya koymuyorum ben Atatürk'ü. Bugüne kadar da koymadım. Ama her şeyiyle de reddedip yaptığı işlerle alakalı haksızlık yapmak da bize yakışmaz diye düşünüyorum. Hani atalarımızın bir tabiri var, yiğidi öldür, hakkını yeme. Fakat bazı insanlar, bazı kesimler var. Bunlar da zaten yiğitlik, mertlik, dürüstlük, doğruluk falan artık kalmamış. Çünkü ya bu noktada ben çok doluyum ya. Bu noktada beni konuşturmayın. Gerçekten konuşturmayın. Ben ağır konuşurum.
Evet, ben zaten kısa olarak fikrinizi almak istedim.
Ağır konuşurum. Yarın ya yarın e, şey olur yani, sıkıntı olur.
Ee,
Dinleyicilerimiz bu konuyu dinlerken kulakları rahatsız olabilir.
konu esnasında Azazel Bey, sizin bu konuyla ilgili heyecanlandığınızı düşünüyorum. Siz de Oğuz Bey'e katkı sunmak ve konuyu kendi açınızdan ele almak ister misiniz? Tabii ki Atatürk konusundan bahsediyorum yani.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Atatürk bir simgedir yani bir simgesel bir isimdir. Yani hiçbir milletin kurucusuna bizim milletin hakaret ettiği kadar hakaret ettiğini göremezsiniz. Bırakın kurucusunu, tarihi şahsiyetlerine bile çok ciddi hakaretler göremezsiniz. Ben size bir örnek vereyim. Fransa'da üçüncü Napolyon vardır. üçüncü Napolyon baktığınızda ülkede hakikaten ciddi bir kaosa sebep olmuş bir açıdan.
İmparatorluk tekrar geri gelmiş onunla ve bunun dışında aynı zamanda dünya siyasetinde de önemli hatalar yapmış bir adamdır. Ama sanayileşmenin ayağının Fransa'da gelişmesinin ve entelektüelitenin gelişmesinin önemli gerekçelerinden birisi olarak da görülür. Ve üçüncü Napolyon'a hakaret eden insanlar dışarıda pek göremezsiniz Fransa'da. Amerikan tarihine baktığınızda bir sürü e, enteresan başkanları olmuştur. Ve bu başkanların genel itibariyle ciddi hakaretler gördüğünü göremezsiniz. Yani devletin başında bulunmuş, geçmişte yaşamış insanlara hakaret etmek gelişmemiş toplumların bir özelliği. Yani Atatürk'e veya işte bir Osmanlı Sultanı Abdülhamid'e veya Sultan Vahdettin'e, yani Sultan Vahdettin'e Atatürk'ün kendisi bile hakaret etti. Çok enteresan bir şekilde. Geliyorlar bin dokuz yüz otuz dört yılında röportaj yapmaya ve kendisiyle alakalı, Sultan Vahdettin'le alakalı çok iyi bir insandı diyor. Zaten kendisi onun yaveri biliyorsunuz. Yaverliğini yapmış, hatta neredeyse kızıyla evleniyor. Ve Sultan Vahdettin hani muhakkak ki Nutuk'un içerisinde geçen işte e, ya da bizim gençliğe hitap ede geçen hıyanet içerisinde yer alanlar var demiştir Atatürk, Mustafa Kemal. Fakat hiçbir zaman hakaret engiz bir şekilde direkt Sultan Vahdettin'e hedef göstermemiştir. Oysa Sultan Vahdettin bir İngiliz gemisinde terk etmiştir Türkiye'yi. Fakat devletin malına dokunmamak için saraydan bir tane ekstra bir şey alınmasına bile müsaade etmemiştir tabiri caizse. Devletin malıdır onlar. Çoğu onların hassadır, kendi mallarıdır aslında. Fakat onları bile bu devletin malı diye el dokundurtmamıştır. Baktığınızda bu isimlere, geçmişte yaşamış isimlere hakaret etmek düşük seviyedeki insanların, toplum demeyeceğim çünkü Türk toplumunu komple bu mevzuyla alakalı suçlamak istemiyorum, ama düşük seviyedeki insanların takınacağı bir tavır. Burada da Atatürk bir simgedir. Neyin simgesidir? Bir mantalitenin karşı çıktığı her şeyin simgesi. Siz bize dinimizi yaşatmıyorsunuz. Atatürk laik Türkiye diye bir ülke kurdu. İşte o yüzden de bu şekilde yaşıyoruz. Dinimizi yaşayamıyoruz. Başörtüsünün önündeki engeldir Atatürk onlara. Bu böyle devam edecek. Yine inanç noktasındayız bakın. Problem inanmakta. Doğu toplumları inançları daha kuvvetli olan insanlardır. Batı geçmişte inançları sağ, daha sağlam yaşamışlardır. Yani baktığınızda Orta Çağ Avrupa'sında inanç noktasında Doğu toplumlarının e, çok tutucu olmadıklarını görüyorsunuz. Yani birçok birçok yeniliğe açık olduklarını görüyorsunuz. İbn Sina gibi, Farabi gibi insanların yetişmesine vesile oluyor bu. Ama Doğu toplumuna, Batı toplumuna baktığınızda da Augustinus gibi baktığınızda dinin temelde merkez alındığı her şeyde işte Galile'nin yargılanması gibi, Kopernik'in yargılanması gibi hususlarla karşı karşıya kalıyorsun. Bu insanlar İncil'in söylediği bir şeyin dışına çıkıp da bir söz söyleme hakkını kendinde görmüyorlar. Bunun mücadelesi verilmiş Batı toplumunda.
Doğu toplumundaki eksiklik bununla alakalı mücadelenin verilmemiş olmasından kaynaklı. Bu mücadele hakiki manada verilmedi. Öyle olunca da inançlar kuru duyumlara dayandı. Şimdi Hakan Bey'in biraz önce söylediği bir şey. Dedi ki ya bu mesele bitecek mi? Neden inanıyorlar olmayan şeye? Söylenti yani. Sadece kulaktan dolma. İşte orada belgeler var. Aynı şekilde ateist bir adam da şunu söylüyor sizle alakalı. Diyor ki bu adam neden inanıyor? Bilgi bu kadar toplumda yayılmış, her şeye ulaşılabiliyor ve hala Tanrı'nın varlığını iddia ediyor diyor. İnanç bilginin çok ötesinde bir şeydir. Bunu söylemeye çalışıyorum. Ve bu adamların bulunduğu durum batıl bir inançtır. Eğer beğenmiyorsanız, onların bulunduğu durumu beğenmiyorsanız bu batıl bir inançtır. Ha şeyse eğer inanıyorsanız, onlar gibi düşünüyorsanız o zaman hak olan bir inançtır. Bu adamlar sadece inanıyorlar. Atatürk bunların düşmanı çünkü onlar için puttur. Hak görürsünüz, batıl görürsünüz. Bu adamlar sadece bir şeye inanıyorlar ve onun peşinden gidiyorlar. Ve bu böyle devam edecek. Özellikle orta kesim, düşünmeye, düşünmek istemeyen, sadece bağlı olmuş olan insanlar. Ve şunu çok net ve açık size söyleyeyim. İster hoşunuza gitsin, ister hoşunuza gitmesin. Abdülhamit nasıl bir toplum için bir simgedir? Yani bir simge haline gelmiştir. İşte seven çok sevmektedir. Sevmeyen hiç sevmemektedir. Nefret etmektedir. İstibdat Sultanı diye, Kızıl Sultan diye. Sevenler de işte Evliyaullah'tan bir zattı diye sevmektedir. Şu an itibariyle bugün Türkiye'nin başında bulunan örnek figür de aynı şekilde bir konuma yükselmiştir. Sevmeyenin nefret edeceği, nefret edeceği, istibdadıyla anacağı, sevenlerin de yere göğe sığdıramayacağı ve çok büyük bir insandı diyeceği bir konuma gelmiştir. Öyle bir hüviyet kazanmıştır. Atatürk de aynı durumdadır. Atatürk de putlaştırılır bazılarınca. Nasıl ki Abdülhamit bir figür halinde bazıları tarafından çok sevilmekte, bazıları tarafından nefret edilmektedir. Atatürk de aynı şekilde bazıları tarafından sevilmekte ve aşırı sevilmekte, gereksiz aşırı sevilmekte, bazıları tarafından da nefret edilmekte ve mümkün olduğunca yerilmektedir. Şu anda mevcut e, hükümette e, genel fikir açısından Atatürk'e söz söylenmesinin önüne geçmediği için insanlar rahatlıkla söyleyebilmektedir istediğini. Bana kalırsa kişisel özgürlükler bakımından herkes istediğini herkes hakkında söyleyebilmelidir. Ama bir toplumun geçmişindeki özellikle devletine liderlik etmiş olan insanlar hakkında ileri geri konuşmasının gerilik olduğunu bilmek lazım. Yani ileri geri konuşmazsın. Politikalarını eleştirebilirsin, onlarla ilgili bir şeyler söyleyebilirsin. Özgürsün ama kalkıp da yani sağdan soldan ona vurup da onun doğrultusunda başkalarına çarpmaya çalıştığında geride kalmış bir toplum olduğunu gösteriyorsun. Ve bugün yaşayan kişi de, bugün devletin başında bulunan kişi de bunlarla aynı konuma beğenseniz de beğenmeseniz de yükselmiştir. Birilerinin çok hayırla yad edeceği dünyaya kafa tutmuş bir lider, diğerleri tarafından da e, istibdatçı, ikinci bir Kızıl Sultan gibi gelmiş, insanların canına kıymış, bir sürü işte masum insanı hapislere atmış e, ve onların üzerinden kan siyaseti yapmış birisi olarak anılmaya devam edecektir. Bu böyledir. Tarih tekerrürden ibarettir ve bu tekerrürün burada e, tekrar bir halkasına yakalandığımızı görüyoruz bu dönem içerisinde.
on beş yaşındayım, yemin ediyorum bak bir saniye. Herkes burada bak, elime bak, yemin ediyorum ki okulu sırf çalışmak için bıraktım, aileme destek olmak için. Eğer çalışıyorum sanayideyim. Sanayideyim. Hadi bana destek çıksın devlet. Hadi bir saniye bak, elime baksana da hepsini asır tutmuş, anladın mı? Devlet bana sahip çıksın, anladın mı? Yanlış ana bak, bu kadar doluyum, anladın mı? on beş yaşındayım, tamam mı? Bak sanayide yemin ediyorum sana bak, yanlış anlama bak, elim ayağımı tırnağımı katıyorum sırf çalışmak için.
Allah sana sağlık versin, çalış, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Yanlış, bak dayı çalışmak değil, anladın mı?
Aferin.
Yemin ediyorum okulda okumak için her şeyi sarf ettim ama hiçbir şey karşılığında alamadım, anladın mı? Devlet bak kadar sahibe sa- ilk önce sahip çıksın ondan sonra. Bak seçimde ne olacak biliyor musun? Sana söyle. Bir saniye. Bak ne olacağını söyleyeyim. Savaş başlayacak, beş yıl seçim yok.
Yok lan yok.
Tek bir şey söyleyeyim, Türkiye'nin sana bunu söyleyeyim. Türkiye.
Oğuz Bey'e son, son sözleri vermeden, dinleyicilerin de tahammülleriyle çok oynamadan, derler ya büyük insanlar fikirleri, orta insanlar olayları ve küçük insanlar da insanları ve o insanlar arasındaki sürekli ilişkileri konuşuyor falan diye. Eskiden dedikoducu teyzeler olurdu mahallelerde ve bu bazı insanlar tarafından böyle nefretle karşılanırdı ama bazıları da onsuz yapamazdı, haber taşırlardı falan bilmem ne. Hayatları, şunları bunları, kişilikleri, karakterler falan bunlarla ilgili konuşmayacağım ama bunların artık aleni yapıldığını ve bundan gocunulmadığını, sanki bunun bir suç değil de bir hakmış gibi telakki edildiğini üzülerek görüyoruz. Şimdi Oğuz Bey aynı zamanda bir eğitimci ve gençleri, Z kuşağını, belki alfa kuşağıyla da ilgilidir. Z kuşağını, milenyum kuşağını gören ve onların özellikle bazı reflekslerini bilen, daha önce güzel okuyor, gençleri görüyor, onlarla konuşuyor. Ben bu sokak röportajlarında uzaktan görebildiğim kadarıyla gençlerin umutsuzluğu, henüz çocuk denilecek yaşta olanların aşırı politize olmuş halleri ve özellikle genç kızlardaki soluk duruyor olmaları, pek çok şeyden şikayet ediyor olmaları, şükürsüzlük çatısı altında bunu ele almıyorum. Konuya öyle bakmıyorum. Fakat haklı şikayetlerinin çok fazla olması, ulaşması gerekli olan sevdiği materyale çok uzun zaman sonra veya hiç ulaşamayacak olmasının verdiği üzüntüyü taşıyor olması gibi sebepler. Gençleri nasıl görüyorsunuz bu konuda? Haklılar mı? Umutsuzlukları sizce tamir olacak umutsuzluklar mı ve gerçekten hayatlarının en güzel hani default zamanlarını yaşadıkları şu zamanda böyle şeyleri yaşıyor olmaları onlarda ilerisi için nasıl bir travma oluşturacak sizce? Ve böyle bir şey var mı yok mu? Ne diyorsunuz? Onlarla ilgili konuşmak ister misiniz? Genel demiyorum ama sokak röportajları itibariyle Böyle bir imaj var.
Şimdi gençlerle alakalı tabii değerlendirmeler yapıldığında, iş genellendiğinde nasıl sonuç verir? Yanlış mı konuşuruz, doğru mu konuşuruz tam bilemiyorum. O kadar garip bir şey ki mesela geçenlerde yaşadığım bir şey. Tahtaya bir söz yazıyorum. Atatürk'ün bir sözü, vecize konusunu anlatırken. Bu söz kime ait diyorum. Çok da bilinen bir söz. Sınıftaki çocukların hiçbiri cevaplayamıyor. İşte sallayanlar var. Yani genelde işte duvara yazılıyorsa, işte bir yerde vecize olarak geçiyorsa Atatürk'ün sözüdür diyerek sallayanlar var ama gerçekten Atatürk'ün olduğunu bilerek o sözü işte bu Atatürk söylemiştir diye soruyu cevaplayamıyorlar. Yani bunu neden söylüyorum? Eskiden mesela bizler doğru veya yanlış kabul edersiniz veya etmezsiniz. Ben benim de yanlış bulduğum yönler var. Mesela ilkokuldayken İstiklal Marşı ezberletilir, gençliğe hitabı ezberletilir. Onun sonrasında işte milli ve manevi duyguları işte insanlarda kabartacak şeyler okullarda ezberletilir veya takip ettirilir falan filan. Şimdi iş bambaşka bir noktaya evrildi tabii. Atatürk ve Atatürk düşmanlığı ile alakalı yapacak herhangi bir şey yok. Yani siz ne yaparsanız yapın, ne kadar anlatırsanız anlatın. İşte isterseniz deyin ki Atatürk işte Elmalılı Hamdi Yazır'a işte o meali yazdırdı. Hatta işte o meal çeviri yapılırken kendi cebinden para ödedi falan. Bunları anlatsanız da insanlar kendi bildiklerini doğru kabul ettiklerinden düşüncelerini değiştirmeyecekler, değiştirmiyorlar. Ben onu gördüm Türkiye'de. Ama en kötüsü gençlerde de bunu görmeye başladım. Bir şeyi dinleme noktasında gençler büyükleri kendilerini kapatıyorlar. Yani ben mi hep olumsuz örneklerle karşılaşıyorum bilmiyorum ama çok fazla genç insanla muhatabım. on sekiz yaş altı birçok insanla sürekli içli dışlıyım, beraberim. Yani gençler şu anda büyüklere kendilerini kapatmış durumdalar. Anne babaları başta olmak üzere öğretmenlerine, çevrelerindeki büyüklere kendilerini kapatıyorlar. Yani itiraz edenler, aileden belli bir saygı en azından yani büyüklere saygı kısmını da almamış olanlar size direkt itiraz ederek hatta ukalalık derecesinde hatta haddi de aşarak size ileri geri konuşabiliyorlar. Öğretmen olmanız, büyük olmanız herhangi bir şey değiştirmiyor. Ama biraz işte aile terbiyesinden nasip almış arkadaşlar, onlar da kibarca size, sizin düşüncenize katılmadıklarını, hatta bu düşünceyi dinlemek dahi istemediklerini, duymak dahi istemediklerini bunu kibar bir şekilde ya sözlerle ya da hareketlerle ifade ediyorlar. Yani gençler büyükleri kendilerini kapatmış durumda şu anda. Çünkü rahatsızlar. Dediğiniz gibi politize olmuş durumdalar. Hiç gereği yokken. Eğitim sisteminden şikayetçiler. Yani sistemden şikayetçiler. Eğitim sisteminden şikayetçiler. Saçma sapan, benim de eğitimci olarak saçma sapan gördüğüm birçok şeyi onlar yapmak zorundalar. Yani böyle bir zorunluluğa maruz bırakılmışlar falan filan. Yani e, siz gençlerle alakalı Türkiye'de işler nasıl gidiyor, <laughs> ne oluyor falan derseniz işlerin çok iyi gitmediğini, sıkıntılı gittiğini söyleyebilirim.
O, um, umutsuzlar mı peki?
Yahu siz bu ortamda nasıl geleceğe bakarak umutlu olabilirsiniz? Bana söyleyebilir misiniz? Oturduğunuz ülkede, yaşadığınız ülkede <laughs> Şimdi diyeceksiniz lan yine geldik aynı yere. Adam yine bize saydıracak, giydirecek, yapıştıracak falan diyeceksiniz. Ama hayır ya, ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bulunduğunuz, yaşadığınız ülkelerde, ikinizin de yaşadığı ülkede belli bir plan program çerçevesinde işte eğitim işleri, mali işler, ıvır zıvır işleri değil mi? Devlet işleri belli bir plan çerçevesinde gider değil mi? Devletin elli yıllık işte orta, kısa, orta, uzun vadeli planları vardır öyle değil mi? Ben öyle biliyorum. En azından buradan okuduğum, takip ettiğim kadarıyla böyle planları vardır. O planlar çerçevesinde işte iş yapılır, işler yapılır, takip edilir. Hükümetler değişebilir ama genel hatlarıyla çerçeve aynıdır. Gelen hükümet sadece bu çerçeve içerisinde kendine göre bazı değişiklikler yapabilir, anlayış değişiklikleri yapabilir falan. Ya burada her şey değişiyor. Yani her şey değişiyor. Sadece iktidar değiştiğinde değil, burada bir bakan değiştiğinde, örnek veriyorum, milli eğitim için örnek veriyorum. Bir bakan değiştiğinde bütün sistem değişiyor. Sınav sistemi değişiyor. Öğrencilerin işte yok işte müfredatların yapısı değişiyor. Ders kitaplarının bilmem nesi değişiyor. Yani değişiyor oğlu değişiyor. Bir anda değişiyor. Bir de yani şak diye değişiyor. Öyle kademeli bir değişim falan yok yani. Zamana yayılmış tedrici bir değişimden söz edemezsiniz yani. E şimdi böyle bir ortamda şimdi hangi umutla bakacaksınız geleceğe? Bu çocuklar şeyi görmüyorlar mı? İnsanların torpille işe girdiğini, mülakatlarda torpil yapıldığını, hakkı olmayan birçok insanın birçok yerde çalıştığını görmüyorlar mı bu çocuk? Eskisi gibi değil ki dünya. Sizin zamanınızdaki misketlerle oynamıyor ki çocuklar şu anda. Ellerinde tabletler, telefonlar, bilgisayar. Bilgiye istedikleri zaman, istedikleri yerden, istedikleri anda ulaşabiliyorlar. Ya umutla bakmalarını nasıl bekleyeceksiniz? Yani ben bir büyükleri olarak onlardan, yani işte çocuklar geleceğe umutla bakın, işte her şey çok güzel olacak falan. Ya hocam bırak bu masalları. Evet, biz gençlere her şeye rağmen umut vermeliyiz.
Evet,
Ayrı mesele. Ama şimdi bu ortamda çocukların umutla bakmasını bekliyorsanız siz de hayalperestsiniz demek.
anlıyorum. Belki daha sonra devam ettirebileceğimiz bir konu. Teşekkür ediyorum bu samimi düşünceleriniz için. Fikir olduğu kanaatindeyim. Programın sonunu tabii Azazel Bey'le hem konuyu kapatmış olacağız hem de Azazel Bey'i dinlemiş olacağız katkılarıyla. Buyurun, ne takdir edersiniz?
Ya burada en az sizi dinledik. Aslında bu konu daha çok sizin içinde bulunmanızı istediğim bir konuydu. Çünkü sokak röportajlarını takip ediyorsunuz. Bunu tabii ki bir bilimsel bir bakışta da yapıyorsunuz. Onu görüyorum. Bizim de paylaşımlarımız da onu gösteriyor. Ya da bu mevzunun buraya taşınması da zaten bunun göstergesi. Sokak röportajları bir toplumun ne olduğunu, neler düşündüğünü, hayata nasıl baktığının güzel bir sembolü oldu. Dediğim gibi dışarıda sadece basit meselelerle alakalı röportajlar yapılırdı. Eskiden sadece Birkaç kişinin fikri alınır ve haberlerde gösterilir ama üzerine birkaç gün sürdürülmezdi. Fakat şimdi uzun boylu bu röportajlar birçok kişi tarafından yapılıp yayınlanıyor ve insanlar da yüz binlerce, yani yüz binlerce izleme alıyor bu şeyler. Baktığınızda başlıklar genelde işte kavga etti, yandaşa haddini bildirdi, işte şu oldu, bu oldu. Genelde de demek ki protest tarafta, muhalif tarafta daha çok rağbet görüyor bu işler. Toplum inanmış durumda ve genelde gene tarihin derinliğine dalarsak yönetenler her zaman rahipleri, din adamlarını yanında tutmuşlardır. Osmanlı'da Şeyhülislamlar vardır. Asur'da rahipler vardır. Bunlar her zaman yöneticilerin yanında olmuş, onları kutsamış, onlara olduklarından insani konumdan daha farklı manalar yükleyerek iktidarlarını güçlendirmişlerdir. Şu ana kadar Türkiye'de Cumhuriyet kuruldu kurulalı, belki bir Adnan Menderes döneminde yaşanmış olan bu inanç üzerine kurulu siyaset mevzuu en zirvede yer aldı ve artık başta bulunan yönetime bir inanma türünde bir sürece, bir noktaya geldiğini görüyoruz. Değişmesi zor fakat değişmesinin bir yolu var. O da yeni jenerasyonun daha farklı hayata bakması ki öyle görünüyor yani. Öyle geliyor genel olarak baktığımızda yirmi yaşın altındaki insanların daha çok muhalif bir tavır takındığını, yirmi yıl yeter artık değiştirelim bu iktidarı dediğini, bunu da yine sokak röportajlarından görebiliyorsunuz. Psikoloji olarak zor durumdalar. Ee, Oğuz Bey'e tamamen katılıyorum. Çünkü bir umut göremiyorlar ki ben bunu daha önceki dönemlerde Pakistan'da görmüştüm. Yani onların neden yurt dışına kaçmak istediklerini hep düşünürdüm. Derdim ki ya ülkenizde kalın, ülkenize hizmet edin. Onlar da derlerdi ki bu çukurda kalınır mı? Ama işte görüyoruz Türkiye bugün Pakistan'ın o zamanki durumuna geldi. O dönemlerdeyken işte iki bin yedi iki bin on dönemlerinden bahsediyorum. O dönemlerde Türkiye'de böyle bir tavır yoktu. Yani yurt dışına illa gidelim gibi bir tavır yoktu. Ama şimdilerde yoğunlaşmış bir durum var. Yani yoğunlaşmış bir talep var. Bu da umutsuzluktan kaynaklanıyor. Bunun giderilmesinin çok kolay olduğunu düşünmüyorum. Mevcut yönetimin çok kolay değişeceğini de düşünmüyorum. Çünkü inanın o kitle onu bir şekilde ayakta tutacak. O iktidarda kalma adına yapılması gereken fedakarlıkların tamamı henüz yapılmadı o iktidar tarafından. Onlar da yapılacak. Ama bir toplumun hakiki manada psikolojisi bozuldu ve iyiye doğru da gitmiyor. Gençlikten sadece belki bir on on beş sene, belki baştaki o figürün hayatı son bulursa veya siyasetten çekilmeye karar verirse bir değişim yaşanacak gibi görünüyor. Onun dışında bu inanan kült mensupları o topluluğu, o gücü ayakta tutmaya devam edecekler. Onun için çarpışacaklar. Bununla alakalı da o Game of Thrones taht oyunları dizisini tavsiye ederim. Oradaki bir tarikatın liderinin takınmış olduğu tavır çok önemliydi. İktidarla nasıl yan yana geliyor, sonra iktidarla nasıl iktidarın ötesine geçiyor. E, çok güzel bir örnek veriyor ama bu böyledir yani.
Değişim göstermesi çok zor görünüyor. Keşke hakikaten Oğuz Bey'in dediği gibi, sizin de talep ettiğiniz gibi bir umut olabilsek gençlere, ama olabileceğimiz çok menfez şu an görünmüyor. Gelecek yıl yapılacak olan seçimler temelde bir fikir verecek herkese.
Güzel bir program olmuştur ümit ediyorum.
Evet, pardon.
Herkese çok samimi fikirlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Başkanlık sistemi hakkında düşüncelerin peki nedir?
Banka ba, ba, nasıl?
Başkanlık hakkında düşünceleriniz.
Başkanlık başkanlık anlamam da Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım. Türkiye Cumhuriyeti'nin hem de Amerika'nın president president'ım. Dikkat et, ayağını denk at. Süleyman Demirel de yemin ederim yetmiş milyon kişi vuracağım. Namussuz evladım devrim ihtilal dinlemem. Daha yeter ya. Askeri politikayla ne oynuyorsun? Tutukla hepsini gitsin bitsin. otuz üç sıfır birin kendisiyim. T B M M sıfır bir. Ara beni bul. Ankara beni bulsun. Yarın öbür gün hazine açıldığında bulamadığında canını yakarım.
Bu bölümde Sokak röportajlarında etik, gençler ve komplo teorileri konusunu işlemeye çalıştık. Umarız ki beğenmişsinizdir. Bizleri Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, Anchor nokta F M, Overcast, Amazon Music, Castbox gibi podcast kanallardan ve seçkin müzik platformlarından dinleyebilirsiniz. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.